Oradan tam karşı sokağa.
Haydi haydi.
İyisiniz inşallah. İyisiniz. Allah kabul etsin. Nasılsınız inşallah? Afiyet olsun. Serbest he? Nasılsınız? İyisiniz. Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Allah bağışlasın.
Kur'an-ı Kerim'inde buyurdun. Estaizu billah. Ve kâle rabbukum ud'uni estecib. Dünyamızı Ramazan, ahiretimizi de bayram eyle ya Rabbil Alemin. Gün ümmeti ya Rab, ümmetimi isterim.
Bu mikrofonlar sadece ve sadece bu sofralarda sevgimizi paylaştığımız, birlik beraberlik duygusuyla dostluğumuzu paylaştığımız, ekmeğimizi suyumuzu paylaştığımız bu ortamlarda yine sevginin, kardeşliğin, hoşgörünün mikrofonu olması gerekir. Ben içinde bulunduğumuz gerçekten çok zor, her gün şehit haberleriyle yüreğimizin sızlandığı bu günlerde buna daha çok ihtiyacımız olduğunun altını çizerek ve bu vatanı bizlere teslim eden, milli mücadele sonrası bizlere teslim eden, başta büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere yitirdiğimiz bütün şehitlerimizi vatan için, bayrak için, bizim birliğimiz, beraberliğimiz, dirliğimiz için canını veren bütün şehitlerimizi rahmetle anarak, gazilerimize de minnet ve şükran duygularımızı ifade ederek bir kez daha sizlere en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah kabul etsin diyorum, afiyet olsun diyorum. Bu sofraların sonsuza dek sürmesini diliyorum.